Okan Buruk yönetimindeki Galatasaray, Trendyol Süper Lig'in 5 haftasında İkas Eyüpspor ile karşılaşacak. 6 Eylül 2025 Cumartesi 16.41 güncelleme, 6 Eylül 2025 Cumartesi 16.43. Trendyol Süper Lig'in 5. haftasında İkas Eyüpspor ile karşılaşacak Galatasaray hazırlıklarını sürdürdü. Kulübün açıklamasına göre Kemerburgaz Metin Oktay tesislerindeki antrenman, dinamik ısınmayla başladı. İki grup halinde 8'e 2 pas çalışmasıyla devam eden idman, çift kale maçla sona erdi. Sarı Kırmızılı ekip yarın 10.30'da yapacağı idmanla hazırlıklarına devam edecek.